Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay, hemen yapabileceğiniz, evdeki elmaları da değerlendirmelik, yumuşacık, nefis bir elmalı kek tarifi vereceğim. Öncelikle çırpma kabımıza üç yumurta ve bir buçuk su bardağı toz şekeri koyalım. Ve böyle beyazlayana kadar iyice çırpalım. Böyle köpük köpük olunca üzerine bir su bardağı sıvı yağ ve bir çay kaşığı da tarçın koyalım. Tekrar çırpalım. Tarçını kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Çırptıktan sonra içerisine iki su bardağı un, bir paket kabartma tozu ve bir paket de şekerli vanilini dökelim. Eleyerek ekleyelim. Ekledikten sonra köpüğünü söndürmeden bir spatula yardımıyla iyice karıştıralım. Evet, homojen kıvama geldikten sonra içerisine üç veya dört tane minik minik doğradığımız elmalarımızı da ekleyelim. Ve bir su bardağı da cevizi döktükten sonra son kez karıştıralım. Evet, iyice karıştırdıktan sonra şöyle bir fırın kabımızın içerisine dökelim ve eşit şekilde yayalım. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında yaklaşık otuz beş kırk dakika kadar pişirelim. Evet, kekimiz pişti. Soğuduktan sonra üzerine pudra şekeri serpip servis edebiliriz. Böyle hemen şipşak yapabileceğiniz yumuşacık mis kokulu bir kek oldu. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim.